Instagram, Fransız okulları, şimdi de turizm. Amerikan uşakları bizimle kafa bulmaya çalışıyorlar. Ne oldu, ne oldu, Instagram açıldı diyorlar. Sanki biz Instagram kapandı, artık Türkiye'de hiçbir güç Instagram'ı tekrar açamaz. Bundan sonra da iflas eder, biter demişiz. Instagram'ın Türkiye'nin taleplerini kabul ettiğinde tekrar açılacağını ilk günden söyledik ki bundan başka ihtimalinde olmadığını belirttik. Çünkü daha önce de başka sosyal medya platformları için benzeri olmuştu. Türkiye'nin isteği kabul edilince ilgili sosyal medya platformu açılmıştı. O zamanki sorun sadece temsilcilikler üzerinden yürümüştü. Şimdi kısmen temsilci, kısmen hesap kapatma, kısmen ayrımcılık ve katalog suçlarına yönelik Türkiye'nin taleplerinin yerine getirilmemesi vardı. Instagram talepleri büyük oranda kabul etti. Bir iki küçük noktadaysa uzlaşarak çözüm bulacaklarının sözünü verdi. Instagram küresel bir şirket. Terörist İsrail'in avukatlığına soyunan ve savunmasını üstlenen Amerika'nın bir şirketi. Bu kadar vurdum duymaz, o kadar külhan beyi, o kadar çakal bir devlet. Ama onlar dahi dize geldiler. Erişim engeli getirildiğinde özgürlük istiyoruz, Instagram'a ulaşmak istiyoruz diyerek kendilerini yırtanlar, Amerikan şirketi için kendilerini paralayıp Amerikan uşaklıklarını ispatlayanlar, şimdi Instagram gelip Türkiye ile anlaşınca ne oldu, niye açtınız diyorlar. Ben de onlara hatırlatıyorum. İçimizdeki Amerikan uşaklarına rağmen Amerikan şirketi geldi, birçok talebi kabul etti. Diğerlerini de süreç içinde hayata geçirme sözü verdi. İçimizdeki hainlere rağmen Instagram pes etti. Bir iki kişinin Filistinli lider Heniye'nin şehadetiyle ilgili taziyesinin paylaşımını Instagram'ın kaldırdığı ileri sürülüyor. Doğru yanlış emin değilim ama Instagram kapatılmadan önce paylaşımı kaldırılan Cumhurbaşkanı İletişim Daire Başkanı Fahrettin Altun'un paylaşımı şimdi halen yayında. Demek ki Instagram diz çökmüş. Demek ki yanlışını kabul etmiş. Demek ki daha önce kaldırdığı bir paylaşımı şimdi yayınlamak mecburiyetinde kalmış. Hem de içimizdeki Amerikan uşaklarına rağmen bu mecburiyeti hissetmiş. O zaman algı operasyonlarıyla kimse bu ülkenin insanını kandırmaya kalkışmasın. Tabii ki Instagram Türkiye'nin her dediğini anında yerine getirmiyor. Ama biz birlik olursak, içimizdeki hainler birazcık uşaklıklarına ara verirlerse Instagram çok daha kısa sürede işin olurunu yapacak. Instagram'ın 9 gün kapalı kalmasının e-ticareti etkilediğini iddia edenler. Hodri meydan.
Maliye Bakanlığı'na da çağrıda bulunalım. E-ticaret üzerinden Ağustos ayıyla Temmuz ayı kıyaslamasını yapsınlar. Ağustos ayı sonunda iki ayın rakamlarını yayınlayıp e-ticarette vergi kaybı var mı yok mu kamuoyuna bilgi versinler. Ben hiçbir vergi kaybı olmadığı kanaatindeyim. Çünkü Instagram üzerinden ticaret yapanlar zaten kaçak iş yapıyorlar. Zaten vergi kaçırıyorlar. Instagram üzerinden yapılan ticaret o tarihlerde resmi kanallardan yapılmış olacağı için belki de vergi tahakkuku daha da artmış olabilir. Şu 2 haftalık süreçte Instagram konusunda Amerikan şirketinin yanında saf tutan içimizdeki hainler, özgürlük adı altında Instagram'a erişimin koşulsuz kaldırılmasını isteyenler bir başka konuda daha yine yabancı uşaklıklarını sergilediler. Milli Eğitim Bakanlığı Fransız okullarından Lozan dışındaki bazılarının kendi kendisine imtiyazlar peşinde koştuğunu açıklamış ve bunlara izin vermeyeceklerini ilan etmişti. O konuda da içimizdeki hainler Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yana değil, Fransız okullarından yana tavır almışlardı. Her iki grubunda büyük çoğunluğunun CHP'li ve Kemalist çizgideki kişiler olduğunu hatırlatmamda fayda var. Instagram'da içimizdeki hainlere rağmen Ulaştırma Bakanlığı nasıl küresel şirketi dize getirdiyse, Milli Eğitim Bakanlığı da Fransız iki okulu dize getirdi. Onlar da Milli Eğitim Bakanlığı'nın taleplerini kabul etmek zorunda kaldılar. 5 yıllık, 10 yıllık süreçlerde cımbızla iki örnek çıkartıp içimizdeki hainlerin maskelerini indirmiş değilim. İkisi de yabancıların Türkiye'yi ciddiye almayan tavırlarını reddeden, Türkiye'nin gücünü gösteren hem de içimizdeki hainlere rağmen gücünü gösteren somut örnekler. Şimdi üçüncü örnek üzerinden notlarımı alıyorum. Malum Türkiye geçtiğimiz yıl turizmde hem turist sayısı hem de turizm geliri açısından rekor kırmıştı. Bu sene ise o rekoru da aşma planları yapılmış ve büyük ihtimalle de gerçekleştirileceği belirtilmişti. Muhalefetin istemezükçüleri ne yapalım ne yapalım da Türkiye'nin turizm gelirini ve turist sayısını azaltalım diye tıpkı Instagram olayında olduğu gibi, tıpkı Fransız okulu örneğindeki gibi ihanetlerini ortaya koydular. Özellikle Karar Gazetesi ve Sözcü Gazetesi sokak hayvanları üzerinden Türkiye'yi kıskanan Yunanistan'ın, Fransa'nın ve diğer turizm geliri elde etmek isteyen ülkelerin özel elemanlarının adeta sözcülüğüne soyunarak katliam durmazsa Türkiye'ye gelmeyeceğiz şeklinde sosyal medyada hesaplar açıldığının reklamını yaptı. O hesapları kimlerin açtığını ve kimlerin destek verdiğini Türk savcılar hızla bulup ifşa etmelidirler. Karşımıza 3 tane Fransız ve Yunan elemanının öncülüğünde sözcü ve kararcılar çıkarsa hiç şaşırmam. Düşünebiliyor musunuz? Türk turizmini baltalamak için sokak hayvanlarına karşı bir toplu katliam varmış gibi algı oluşturuyorlar. Ardından da olmayan katliam üzerinden şantaja kalkıyorlar. Bu konuda da Instagram ve Fransız okulları konusundaki dik duruş gösterilmeli ve hainlere diz çöktürülmelidir. Türkiye'nin turizm konusundaki başarısını baltalamak isteyen içimizdeki hainlerin maskeleri indirilmeli, yaptıkları ihanetin de hesabı mutlaka sorulmalıdır.